Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde Google Chrome'u nasıl Türkçe'ye çevireceğimizi göstereceğim. Yapacağımız işlem oldukça basit. Google Chrome'u açıyoruz. Hemen sağ üstteki 3 noktaya ya da buradaki ayarlar kısmına klikliyoruz. Açılan küçük panelden Settings kısmını seçiyoruz. Buradan açılan sayfada hemen en aşağıdaki Show Advanced Settings yazan kısmı seçiyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Burada dil seçeneği var. Languages denen bir kısım var. Burayı seçiyoruz. Language and Input Settings kısmını seçiyoruz. Buradan ad kısmını seçiyoruz. Açılan küçük panelden Türkçeyi buluyoruz. Ve OK diyoruz. Turkish seçeneği gelecek. Ardından şu kısmındaki iki kısmı klikliyoruz. Ve Display Google Chrome in the Language seçeneğini seçiyoruz. Bu tamamlandıktan sonra Done diyoruz. Ve sayfayı komple kapatıyoruz. Şimdi tekrar Google Chrome'u açalım. Evet, kontrol edelim Türkçe oldu mu? Evet, görüldüğü gibi Google Chrome Türkçe oldu. İşlemimiz bu kadar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.